Gençler merhaba. İkinci dereceden denklemler ünitesinin son videosuyla birlikteyiz bugün. Bugün ikinci dereceden bir denklemin kökleri ve katsayıları arasındaki bağıntılardan bahsedeceğiz. Başlayalım isterseniz. Yine reel katsayılı ikinci dereceden denklemin kökleri x1 ve x2 olsun diyor. Zaten bakın soru böyle başladıysa x1 ve x2 bu denklemin kökleridir diye başladıysa mevzu bununla alakalıdır. Bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı c bölü a'dır diyor. Ben bunlara üçer tane yıldız vermek istiyorum. Çünkü bunları çok sık kullanacaksınız. Bunlar bu hani kökler x1 ve x2'dir diye başlayan soruların hepsinin çözümünde bunları kullanacaksınız. Burada bir tane de tek yıldızlı bir formülüm var. Kökler farkının mutlak değeri diyor. Karekök delta bölü a'nın mutlak değeridir. Bunu da bilirseniz tabii ki işinizi çok kolaylaştırır ama bilmiyorsanız dünyanın sonu gelmez. Hemen bunları nasıl kullanacağımıza bakalım isterseniz. Şimdi denklemi vermişler. Bize diyor ki denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Zaten dedik ki bakın böyle bu denklemin kökleri x1 ve x2'dir diye başlıyorsa hemen aklıma ne gelecek? X1 ve x2'nin toplamı eksi b bölü a olur. Çarpımları c bölü a olur. Hemen bunları böyle bir kenara not düşüyorum kafamda. Sonra geliyorum, kökler toplamını sormuş bana zaten. Peki buradan A, B, C'yi böyle bir yazalım mı? Şuraya yazalım isterseniz. A kimdi? X karenin katsayısı. B x'in katsayısı. C de sabit terimimiz. Eksi B bölü A olur dedik kökler toplamı. Eksi 6 bölü 1 yani eksi 6'ymış kökler toplamı. Kökler çarpımına C bölü A dedik. Yani eksi 4 bölü 1 eksi 4 oluyormuş. Peki bunun için ne demiştik formülümüz? Kök delta bölü A'nın mutlak değeri olur demiştik. Peki delta neydi? Hemen şuraya yazalım. B kare eksi 4AC'ydi. Bunu artık biliyorsunuz. B yerine 6 yazdım. Karesi 36. A yerine 1, C yerine de eksi 4. 36 artı 16. 52 oldu delta. Onu da getirip formülümde yazıyorum. Kök 52 bölü 1. Yani kök 52. 2 kök 13 oldu mutlak değerleri. Farklarının mutlak değeri. Peki ben bu formülü bilmiyorsam, bu sonuncu formülü bilmiyorsam ne yapmalıyım? Tabii biraz uzun bir yolculuk olur ama şöyle kalemin rengini değiştirip göstermek istiyorum onu da. Şimdi biz kimi biliyoruz? Kökler toplamını biliyoruz. Kökler çarpımını da biliyoruz.
Bizden kökler farkının mutlak değeri isteniyor. Buna da A diyelim. Biliyormuş gibi davranalım. Bakın her tarafın karesini alıyorum. Karesini aldığım zaman mutlak değerin bir işlevi kalmaz. Parantez kare alırmış gibi aldık. Birincinin karesi. Birincinin, ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Formül buydu, hatırlayın. Ben yerlerini değiştirip yazdım şimdi. Birincinin karesi, ikincinin karesi, çarpımlarının iki katı. Bu kime eşit oldu? A kareye. Peki kökler çarpımını biliyor muyum? Biliyorum. Buranın eksi 4 olduğunu biliyorum. Köklerin kareleri toplamını bilir miyim? Bilirim. Nereden bilirim? Bakın şurada bir ifademiz var. Şimdi burada sorumuza buraya bir parantez açalım. Şunu şuraya aldım. Köklerin toplamlarını biliyorsam, çarpımlarını da biliyorsam bu şekilde karesini alarak çarpımlarının iki katını unutmayın. Kareleri toplamına bakın ulaşabilirim. Neydi çarpımları? Eksi 4. İki katını aldık. Eksi 8. Eşitliğin öbür tarafına attık. Artı 8 diye geçti. 44 oldu kareleri toplamı. Şimdi geri tekrar bunu alalım. Getirip burada yazalım bakın. Kareleri toplamını 44 bulduk. Bir de şurada eksi 2 ile eksi 4'ü çarptım. Artı 8 oldu. Yani 52 oldu A kare. A değeri ne olur onu bulmamız lazım bizim. A o zaman 2 kök 13 ya da eksi 2 kök 13 de olur ama bakın mutlak değeri sorulmuş bize, pozitif değeri bulun diyor. O yüzden A'nın değeri 2 kök 13'tür diyebiliriz. Biraz karışık olabilir, biraz yorucu olabilir ama formülü unuttuğumuz zaman özdeşlikler yardımıyla toplamlarını ve çarpımlarını bildiğimiz bu iki ifadenin farklarını da aslında bulabiliriz. Peki kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a. Buradan diyor köklerin kareleri toplamını, köklerin küpler toplamını, kare kökler toplamını, buradaki 1 ve 2 yukarı kaymış gibi şöyle demek istiyor. Bunun gibi ifadeleri özdeşlikler yardımıyla bulabilirsiniz diyor. Yani aslında biraz önce konuştuğumuz mevzu oydu. Özdeşlikler yardımıyla bunları hesaplayabiliriz. Hemen burada deneyelim. Köklerin kareleri toplamı nedir diye sormuş. Bakın ne demiştik? Bu denklemin kökleri x1 ve x2'dir diye başlıyorsa eğer sorumuz bize aslında demek istiyor ki şunları kullanacaksın. Hemen yaz bir kenara diyor onları. Yazdık. Şimdi köklerin kareleri toplamını sormuş bize. Yine iki tane çözüm yapalım isterseniz. Şöyle yapalım. Biraz önce yaptığımız yolu yapalım önce. X1 artı x2'nin bakın buradan eksi b bölü a yani 3 olduğunu biliyorum. Karesini alacağım her tarafın.
İkincinin karesi çarpımlarının iki katı dedik. 9'a eşit oldu. Peki kökler çarpımını biliyor muyuz? Evet biliyoruz. Bakın c bölü a yani eksi 2. O zaman köklerin kareleri toplamı da şöyle bir daha yazayım. Eksi 4'ü diğer tarafa aldım. 13 oluyormuş. Önerdiğim yol bu. Ama bazı arkadaşlar formül ezberlemek konusunda oldukça iyi oluyorlar. Hatırlayalım bir. X1'in karesi artı x2'nin karesinin iki tane özdeşi var değil mi? X1 artı x2'nin karesi eksi 2 x1 x2 diye yazılabilir. Yazdığım özdeşliği isterseniz daha önceden tanıdığınız formülle de şöyle yazayım. A artı B'nin karesi eksi 2AB ya da A eksi B'nin karesi artı 2AB'ye eşit oluyordu hatırlayın. Şimdi bizim burada mevzumuz, şu B'yi yazamadık bir türlü şöyle. Şimdi bizim burada mevzumuz toplamları biliyorsak, çarpımları biliyorsak kareleri toplamını nasıl buluruz? Ben de onu yazdım. Kökler toplamının karesi eksi kökler çarpımının iki katı. Kökler toplamını formülden hemen şuradan eksi B bölü A dedim. Eksi 3'e eşit. Kökler çarpımında C bölü A'ydı. Eksi 2'ye eşit. 9 artı 4. 13 bulabilirim. Formül kullanabilirsiniz. Yani özdeşlik formülünü kullanabilirsiniz. Ya da burada de yaptığımız gibi toplamları biliyorsak karelerini alarak da kareleri toplamını bulabilirsiniz. Sonraki örneğimiz diyor ki denklemin kökleri x1 ve x2 olmak üzere aralarında böyle bir bağıntı verdik. A kaçtır demiş. Tekrar söylüyorum bakın. Denklemin kökleri x1 ve x2'dir diye başlıyorsa kökler toplamını yaz. Kökler çarpımını yaz. Bunlar sana lazım olacak. Hemen yazıyorum. Kökler toplamı. Eksi b bölü a yani 24 bölü 3. Kaç oldu? 8. Kökler çarpımı ne? C bölü a. Bu sefer C yerine a yazılmış. A bölü 3. A'nın ne olduğunu bilmiyoruz zaten. Ama bakın biz burada ne bulmuş olduk? Kökler toplamının 8 olduğunu bulduk. Soru da bize zaten 2x1 eksi x2'nin 1 olduğunu söylemiş. İki bilinmeyenle iki tane denklemim var. Bu ikisini taraf tarafa toplayarak x2'leri yok ederim. Ve x1'in 3 olduğunu buldum. Şimdi buradan sonra çözüme nasıl devam edeceğinize siz karar verin. Kökün ne olduğunu biliyorsanız denklemi sağlaması gerekir. Köklerden birini bulduk, 3. Bunu denklemde yerine yazarsam a'yı aslında bulabilirim. Ama şöyle yapmayı tercih edeceğim ben. X1 üçgen toplamlarının 8 olması için x2'nin de 5 olması lazım. Kökler çarpımını yazmıştım az önce. A bölü 3'tü. Kökler çarpımı 15 oldu. O zaman a 45'tir diyebilirim. Kökler çarpımıyla devam etmeyi ben tercih ettim. Dediğim gibi şöyle yapabilirsiniz aslında. Kökün birini bulduysanız denklemi sağlayacaktır diyerek x gördüğümüz yere 3 yazarak a'yı yine 45 buluruz. Evet, bakın burada bir notumuz var. Ax kare artı bx artı c denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere diyor. Kökler toplamı 0, çarpımları sıfırdan küçük oluyorsa bu denklemin kökleri simetriktir demiş. Ne demek istediğini önce şöyle göstereyim isterseniz. X kare eksi 25 eşit 0 denklemini alalım. Bakın bu denklemde x'li terimimiz yok. Yani b 0 oluyor. B 0 oluyor demek kökler toplamı 0'dır demek oluyor. Kökler toplamı çünkü eksi b bölü a'ydı. Kökler çarpımı ise bu denklem için eksi 25. Şimdi bakın bu denklemi çözüp kökleri bulabiliriz değil mi? Onları bir bulup bakalım mı? X eksi 5, x artı 5 diye çarpanlarına ayırdım. Denklemi iki kare farkı olduğunu gördüm çünkü. Simetrik kökler iki kare farkı şeklinde çarpanlarına ayrılabilen denklemlerin kökleri olur. Birinci denklemi sıfıra eşitledim, 5 buldum. İkincisini sıfıra eşitledim, eksi 5 buldum. Bakın bulduğumuz kökler biri artı 5, biri eksi 5. Yani bunlar simetrik sayılar orijine göre, yani başlangıç noktasına göre simetrik. Bunlara biz simetrik kökler diyoruz. Simetrik kökler olması için bir daha söylüyorum. Denkleminiz burada olduğu gibi iki kare farkı biçiminde çarpanlarına ayrılabiliyor olması lazım. Bu durumda da zaten kökler toplamı 0 olur. Kökler çarpımı da sıfırdan küçük olur. Mesela kökler toplamı 0 olan şöyle bir denklem yazsam, bu denklemin kökleri de simetrik midir? Değildir. Zaten bakın bu denklem iki kare farkı biçiminde yazılamaz. Bir önceki videoda konuşmuştuk, hatırlayın. Bu denklemin kökleri sanal, yani karmaşık kökleri var bunun. İmajiner kısmı olan kökleri var bunun. Oysa buradaki iki kare farkı yazılabilir durumda bir denklem. Bu denklemin köklerine de biz simetrik kökler diyoruz. Peki o zaman hemen örneğimize bakalım. Denklemin simetrik iki gerçek kökü olduğuna göre diyor a kaçtır? Ne demek istiyor? Buraya iki kare farkı yazabiliyorsun sen diyor. Yani kökler toplamı 0, kökler çarpımı sıfırdan küçük. Kökler toplamı eksi b bölü a idi. Bakın x'in katsayısı ne oldu burada?
A kare eksi 16 bölü 1 0 olacakmış. Her seferinde böyle önüne eksi yazdım, paydasına bunu yazdım demeye gerek yok bence. B 0 iken kökler toplamı 0 oluyor. Yani x'in katsayısı 0 olmalı ki kökler toplamı 0 olsun. A kare eksi 16 0. Buradan a için iki tane değer buluyorum. Bakın bunun da kendi kökleri de simetrik aynı zamanda. A için iki tane değer buldum. Bunların ikisi de olabilir mi? Hemen diğer koşulu sağlıyor mu diye bakmamız lazım. Kökler çarpımı 1 eksi a bölü 1 yani 1 eksi a. Sıfırdan küçük olması gerekiyormuş. Bu durumda a'nın 1'den büyük olması lazım. O zaman eksi 4 olmaz. Hangisini alabileceğiz sadece? 4. A 4 olursa denklemin simetrik 2 kökü vardır diyebiliriz. Ve yine bir notumuz var bakın burada. Diyor ki denklemin kökleri x1 ve x2 denklemin kendisini sağlar. Şimdi bunu zaten ikinci dereceden denklemlerin en başında da konuşmuştuk. Denklemin kökü dediğimiz değerler denklemde x yerine yazıldığında bu denklemi sağlar. Buradaki notu ne için söyledik peki? Örneği göstermek istiyorum. Bakın bazen denklemimiz böyle. Böyle masum göründüğüne bakmayın. Çözmesi zor bir denklem olur. Ama bize buradaki gördüğünüz gibi karışık bir ifade sorulmuş. O zaman acaba bu soruda benim dikkat etmem gereken ince bir şey var mı diye bakıyorum. Bakın beraber inceleyelim. Sadece şu parantezin içine bakın buraya. X1'in karesi eksi 9x1 diyor. Bak ben şu denklemde x gördüğüm yere x1 yazacak olursam tam olarak o parantezin içindeki ifadeyi yazmış olurum. X1 kare eksi 9x1. Bak şurada görüyorum. O zaman demek ki toplamlarının 0 olması için eksi 3 olması lazım buranın. Şimdi eksi 3'ü burada yazdım. Burayı bir daha düzenledim. Eksi 3 ile eksi 3'ü çarptım. 9 x2 eksi x2'nin karesi. Bakın burada da katsayılar biraz şuradakilere benziyor. Aynen denklemde bir de x2 de bu denklemi sağlar dediğimde bakın ne buldum? Burada görmüş olduğunuzun tam ters işaretlisi. Yani x2'nin karesi eksi 9x2 de aslında eksi 3'müş. Ama soru bana bunun ters işaretlisini soruyormuş. Yani artı 3 oluyormuş. Bazen denklemin köklerini bulmamıza gerek yoktur. Bu şekilde bir ufak bir dikkatle soruyu çözebilirsiniz aslında. Bu tür sorulara da dikkat etmekte fayda var.
Peki biz denklemi verdiklerinde çözmeyi konuştuk buraya kadar hep. Denklem verildi, biz kökleri bulduk. Denklem verildi, kökler toplamını çarpımını bulduk ama bir de bunun tersi gerekecek şimdi bize. Bu da son başlığımız. Kökleri biliyorsak ikinci derece denklemi nasıl yazacağız? Bakın kökler toplamı eksi b bölü a, kökler çarpımı c bölü a'dır. Zaten daha önceden pek çok kere konuştuk. Verilen denklemin kökler toplamını ve kökler çarpımı elimizde ise denklemi şöyle yazarız. X kare eksi t diye kökler toplamına söylüyorum. Artı ç kökler çarpımı. Yani kökleri biliyorsanız toplamlarının ters işaretlisini x'in önüne, çarpımlarını sabit terim olarak yazarak ikinci dereceden denklemi bulabiliriz. Hemen buraya kendimiz kökleri 5 ve eksi 1 olan ikinci derece denklemi bulalım. Kökler toplamını yazıyorum. 5 artı eksi 1. Kökler çarpımını yazıyorum. Sonra bu ikisini x kare eksi toplamın ters işaretlisi çarpımın aynı işaretlisi diye yazarsam ikinci derece denklemi elde edebiliyorum. Peki burada bakın dikkat ederseniz x karenin önünde hiç sayı yok. Oysa biz bu ikinci dereceden denklemlere ax kare artı bx artı c diyoruz. Orası hep mi 1 olacak? Hep 1 olmayacak tabii ki. Bir örnek yazalım şuraya bakın. Kökleri 1 bölü 2 ve 3 olan diyelim. İkinci dereceden denklemi bulunuz desinler. Bakın kökler toplamını yazıyorum. 1 bölü 2 artı 3 yani kaç oluyor böyle payda eşitledik topladık 7 bölü 2. Kökler çarpımını yazıyorum. Bu da 3 bölü 2. Şimdi bunları formülümde şurada görmüş olduğunuz formülde yazdım. X kare eksi kökler toplamı x artı kökler çarpımı. Bakın bu denklemi bu şekilde bırakmak zorunda değiliz. Denklemleri bir sayıyla genişletebiliyoruz. 2 ile genişletecek olursam paydalardaki ikiler yok olur. Denklemim bu hale gelir. Yani o x karenin önünde bir sayı varsa eğer o kendiliğinden oluşacaktır. Bunun için bizim kaygılanmamıza gerek yokmuş. Burada bir örneğimiz var. Kökleri verilen ikinci dereceden denklemleri yazın diyor. Hemen şöyle yapmak istiyorum ben şuraya. Şöyle kendimiz tabloyu bölelim. Buraya toplamlarını yazalım. Buraya çarpımlarını yazalım. Sonra denklemi yazalım.
Şimdi köklerin toplamı 2 ve 3 topladım 5, çarpımları 6. Denklem ne oluyor? Toplamın ters işaretlisini çarpımın aynı işaretlisini alıyorum. Eşittir 0'da unutmuyorum. Topladım eksi 9 çarptım 20. Toplamın ters işaretlisi çarpımı aynen yazdım. Toplamları 5 oldu bu iki sayının, çarpımları eksi 6. Toplamın ters işaretlisi çarpımlarını aynen yazdık. Toplamları 7, çarpımları 0. X kare eksi 7x oldu. Toplamları eksi 8, çarpımları 16. X kare artı 8x artı 16 oldu denklemimiz. Burada da yine bir şey söylemek istiyorum bakın. Diyelim ki bu formülü unuttuk. O zaman bizim ne yapmamız lazım? Şöyle bir yol izlememiz lazım. Biz ikinci dereceden denklem verildiğinde bunu şöyle yazayım. Çarpanlarına ayırırız. Burada işte x eksi x1 olur. Burada da x eksi x2 gibi çarpanlarımız olur. Birinciyi sıfıra eşitleyip x'i x1 buluruz. İkinciyi sıfıra eşitleyip x2 buluruz. Bunları sırasıyla sıfıra eşitleyerek. Şimdi kökleri biliyorsak tersine nasıl gidelim o zaman? Kökleri biliyorsak bakın şöyle yapalım. Burada verilen birinci denklem için konuşayım. X'in 2 olduğunu ve x'in 3 olduğunu biliyorsak tam tersi yola doğru gidiyorum. Bakın buradan bu tarafa doğru ilerliyorum şimdi. Demek ki ben x eksi 2 diye bir çarpan varmış, onu sıfıra eşitlemişim. X eksi 3 diye bir çarpan varmış, onu sıfıra eşitlemişim. Bunları çarpmışım demek ki. Şimdi bu ikisini çarpın tekrar. X kare eksi 2x eksi 3x artı 6. Düzenleyin. Bakın denklemi bu şekilde de bulabilirsiniz. Yani aslında verilen kökleri tek tek çarpanlar bunlarmış diye yazarak denklemi o şekilde de elde edebilirsiniz. Bu da mümkün. Bir tane daha yapalım isterseniz. Şunu yapalım. Köklerim eksi 1 ve 6. O zaman çarpanlarım x artı 1 ile x eksi 6'ymış. Bunu çarpacak olursam x kare eksi 5x eksi 6 olur. İkinci dereceden denklemi. Burada yine bir örneğimiz var. Diyor ki bize kökleri x1 ve x2 olan bir denklem verdim. Sen diyor kökleri 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olan ikinci dereceden denklemi kendin yazar mısın diyor. Deneyelim. Ne yapmam gerekiyordu benim? Kökler toplamı olarak 1 bölü x1 ve 1 bölü x2'nin toplamını bulmam lazım. Kökler çarpımı olarak da yine bu ikisinin çarpımını bulmam lazım. Önce şuraya gelelim.
Kökler toplamı x1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a. Kökler çarpımı c bölü a. Şimdi gelelim aradığımız kısma tekrar. Payda eşitleyecek olursak burası x2 artı x1 bölü x1 çarpı x2. Bakın biraz önce bulduk kökler toplamını çarpımını. 3 bölü 5 oldu. Burada da yine bakın çarparsam 1 bölü 5 de bu. Şimdi denklem formülümde hatırlatayım şuraya yazıyorum. Toplamın ters işaretlisi artı çarpımları. Bu şekilde bırakabilirsiniz ama genellikle böyle paydası kesirli falan bırakmayız. O yüzden 5 ile genişletin. Paydalar yok olsun. Bakın denklemimiz bu oldu. 5x kare eksi 3x artı 1 oldu. Bakın şurada da bir şeye dikkat edin. Denklemin a'sı ve c'si yer değiştirmiş oldu. Çarpımlarına göre terslerini kök kabul eden denklemi ararken a ve c yer değiştirmiş olurlar. Bunun gibi kısa notları yine bu kitapta bulabileceksiniz. Önümüzde gördüğünüz 10. sınıf ENS defterde bulabilirsiniz. Daha fazla soruyu da yine aynı şekilde o defterden çözebilirsiniz. Çözemediğiniz sorular için ENS uygulamasını değerlendirmenizi de tavsiye ediyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.